Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Sultan Papağanımla
PKXD'nin yaz adasında oturuyoruz. Ve bugün 18 tane kutu açacağız. Hazır mısınız? Başlıyorum. Ne çıkacak acaba? Bu yıldızları çok merak ediyorum. <gasps> Çok tatlı. Öyle mi? Sesli konuşabilirsin. Şuna bakalım. Şunları çok merak ediyorum. Bir tane buradan açalım. Aa, pembe bir aslan ve efsanevi, süper. Şimdi bir tane şu tatlı gözlerden açalım. Çık bakalım kalpli ne çıkacak? Karga. Oh, burna bak kocaman. Şimdi ne açalım? Bu yıldızlardan çok fazla var. Kirpi. Güzel. Çünkü benim iki tane kirpim vardı. Üçünü birleştirip binek hayvan yaparım. Bundan ne çıkacak? Sence ne çıkacak Bengisu?
bilmem.
Aç bakalım. <laughs> Çok çirkin ve çok tatlı. Obur biriymiş. <gasps> Renk değiştiriyor. Evet, sen seç bakalım.
Şundan yapmak istedim.
Kalpli. Aç bakalım. <gasps> Panda.
Panda.
Çok tatlı. İlk defa gördüm. Tembelmiş. Evet. Ben bir tane şu gözlüklerden açmak istiyorum.
Havalı gözlük demek istedin herhalde.
Evet. Ve tavus kuşu çok tatlı. Eminim büyüyünce de çok tatlı olur. Şimdi ben birkaç tane yıldız açalım peş peşe. Manda.
Bende de bir tane vardı.
O zaman binek yaparız.
Bende tek bir tane var. Aa, hayır hayır, bende manda yoktu. Bir tane de inek vardı bende.
Evet. Umarım bir tane daha inek çıkar. Aa, evet.
Çıkar dedin, çıktın.
Bir tane tek boynuz çıksın lütfen.
<laughs>
Tek boynuz, tek boynuz.
Yine manda çıktı.
Yine manda. Bu da. Lütfen tek boynuz, tek boynuz. Rakun.
Bende de iki tane vardı. Ya da birisini takas etmiştim biriyle.
Öyle mi? Baykuş.
Bende baykuş yoktu.
Çok tatlıymış.
Aa, ama sende çok fazla hayvanın olacak. Benim 11 tane hayvanım var.
<gasps> Tek boynuzlu at yaşasın.
Çak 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 çak.
Anne yıldızı istiyor musun?
Süper. 2 tane oldu. Hayır, senin olabilir.
Yok yok, takı seçsek mi sen?
Bunda ne çıkacak? Pembe. Bir tane daha aslan çıksın lütfen, lütfen. Bir tane daha aslan çıksın lütfen. Pembe aslan.
Diğeri de aslan olabilir.
Rengarenk koyun. <laughs> Çok tatlıydı. Bunu da kuluçkaya yatıralım. Bakalım hayvanlarımıza.
Kaç tane hayvanın var?
Benim bir tane sadece mavi kirpim vardı binek olarak. Şimdi 5 tane efsanevi hayvanım var. Bu harika. Tek boynuzlatım.
Anne kaç tane senin var? Anne 3 tane mandan oldu.
Evet. Süper. Şu bu kalemin çok tatlı ve rengarenk koyun da çok tatlı. O zaman birazcık daha kuluçkaya yatıralım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın.
Hayır, gezme gezme.
Hoşça kalın.